Şimdiye kadar en uzun Duygu'yla Berke'ye sinirlendi. Kendi alanında bu bir rekor. Oh, hayırdır inşallah. Misafir de beklemiyorduk ama kim geldi acaba?
Babamlara haber vermiştik biz.
Buyurun.
Nasılsın kızım?
Hoş geldiniz.
Bunu buraya koyayım.
Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba kızım. Sağ ol.
Ay ne kadar şıksınız
Merhaba baba.
Merhaba, ne yapıyorsun?
böyle.
Ay kızım, kızımla beraber aldık galiba bunları.
Nasılsın baba?
Ay çok yakışmış. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz anneciğim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun buyurun buyurun.
Ne haber anne? La. Geç geç.
Oturun, oturun bakayım ha. Ee, Haluk Bey yok mu?
İçeride.
Ne yapıp duruyor içeride? Yatıp duruyor mu?
Yoksa zamansız mı geliverdik Meltem Hanım?
Ay yok yok. İyi iyi. Merak etmeyin, yok bir şey.
Ee, şey, biz biraz güleriz, oynarız, eğleniriz diye geldiydik ama sinirlenmiş galiba.
Benim bak, hiç gelmese miydik acaba?
Maşallah, Pavarotti gibi ses var. Maşallah, maşallah, sekiz oktavlık. Ana, yabana gitmiş bu adamcağız. Zamanında bunu konservatuar konservatuar yollasa pek iyi olacakmış.
Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş
Nasılsınız?
<laughs> Sağ ol yavrum, sen nasılsın?
buluverdik.
Teşekkür ederim.
Aferin.
Ee, daha da nasılsınız Meltem Hanım?
İyiyiz iyiyiz, sağ olun sağ olun.
Ee, Haluk Bey nasıl? İyi mi acaba?
Haluk da iyi.
Ee, yok yok. Biz münasebetsiz bir zamanda geldik galiba.
E kalkın canım o zaman niye oturup dursunuz? Giden bak elin evinden.
Ay yok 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 canım, oturun.
Yok, oturmayalım Meltem Hanım. Belli ki sizin aranızda bir durum falan var.
Yok Nurten Hanım ya, biz çocuklarla birlik olduk, Haluk'a bir şaka yapalım dedik.
E, ne şakası?
Bir Nisan şakası.
Amanin.
Ha, doğru ya. Bugün bir Nisan'a.
Ay sakın şakayı bozmayın, tamam mı?
Ee, şey, bozmayız, bozmayız da ne dediniz ona?
Ay anlatacağım ama böyle bir anda çıkarsa sakın bir şey belli etmeyin, tamam mı?
Tamam, tamam.
Şimdi dedik ki herkes onu çok sinir edecek bir şey söylesin. Ben dedim ki üç aylığına tek başıma iş için Paris'e.
Söyleyiverseniz canım. Kuzulu koyun gibi bağırıp dur adamcağız.
De, tamam canım, biraz sonra hep beraber söyleriz.
Anne, baba sakın çaktırmayın ha, tamam mı? Geliyor.
Oo, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne zaman geldiniz? Duymadım ya.
Hoş bulduk, hoş bulduk. <laughs> ee,
Merhaba. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
ne oldu Haluk Bey? Sesini duyduk. Dişin filan mı ağrıyor?
Allah düşmanın bir başına vermesin Haluk Bey. Dışarısı çok kötü bir şeydir, bilirim ben.
Anne bir doğum sancısı, bir de diş sancısı öldürür adam gari.
Yok yok, bu öyle bir şey değil.
Ha.
Siz duymadınız mı?
Neye?
Neyi?
Ey, ben iş için tek başıma Paris'e gideceğim de ondan bahsediyor Haluk.
Oh oh ne güzel. <laughs> Allah kavuştursun Haluk Bey.
Almanya'da karılar böyle tek başına tatil çıkarlardı. Aman peki etmişsin Meltem Hanım.
Oh Meltem Hanım, siz Paris'e gidince Aşıklar Tepesi'ni çıkarsınız. Dolce Vita gari. E hazır oraya gitmişken Jean-Paul Sartre'ın mezarını gari benden ötürü bir çiçek koy ve zahmet olmasa.
Şey, pardon, siz duymadınız galiba ne dediğini.
E duyduk canım. Sen de ne güzel kafa dinlersin.
Zaten evliliklerde yapmak lazım böyle şeyler. Ben de yakında biliyorum öyle bir Fransa'ya gidip gelen. Değil mi ya?
Ya senin başın kel mi? Yürü.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.